Arkadaşlar, bugün yapacağım işler şu karşıki yerden bale çekmek oluyor. Hem oyunuma devam ediyorum, hem oyunumu oynarım, hem gündüzleri yapılacak işler yaparım. Şurayı dolduracağım işte. Damı dolduracağım. Biraz çektim. 6-7 tane. Yaklaşık 10 kadar işte. Burayı tavana kadar çıkaracağım. Bu arada şurada kedi nöbet tutuyor. Fare nöbeti. İyi işler sana kedi. Tekrar merhaba arkadaşlar. Else bulutu R3, R2'ye tamamlamaya çalışacağız. 35 yani maxlayabilirsek kristal açacağım. Şimdi başlayalım şuradan. Vay Ghost. 3 yıldız Ghost geldi. Bu kaldık. Belki uyandırabilirim. Şimdi 107 kere geldi. Şimdi kristal açacağım. Şunu üçlü açayım bakalım ne çıkacak. Bak belki 3 yıldız Colossus yakaladım. Çıkmadı ya. Dedi. Durdurulmaz Colossus şu işte. Evet, şunları hemen açalım hızlıca. Belki kredi verirse verir. Bir ara kredilerimi komple toplayacağım. Seneki hikayeyi gönderme etkinliğinde yılbaşında büyük hesabıma tonosu çıkarma kristallerinden 300'lük hediye gönderme işte kristallerinden göndereceğim. Bu yıl hediye gönderme etkinliğinden birkaç tane hesabım yararlanamadı. Gönderme etkinliği gelmedi. Gelmeyince olmadı. Şunları açayım ki hemen bize kategori olarak gelsin. Yükseltme yapacağız ya. Başka da bir şey kalmadı zaten. Bir tane 300 daha geldi. Şunu hemen açayım. Vay, görünmez kadın. Bu da alır. Görünmez kadın. Sonra hızlı hızlı açmaya çalışıyorum. Evet, hızlı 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 hızlı. Videolarımın sonlarına küçük videolar ekliyorum. Bunları tekrar izlerseniz sevinirim.
Bunları hep basacağım zaten, bu taşları hep basacağım. Global puan prestij ne kadar yükselecek bakalım. Şunu da açalım, belki içinden kategorizör çıkarsa iyi, 300'lük çıktı. 3000'lik yani. Başka da bir şey yok. Hemen şuraya girelim. Hemen şu eser bulutumu çıkarabildiğim kadar çıkaracağım. Ne kadar çıkacak bakalım. Şu bir 35'i tamamlamamız lazım. Glow prestije girebilir mi bakalım. Şu ekrana. Şey de duruyor sana. Profilde duruyor da. Şunları da alalım da. Maxlayamadık neyse. Ama en azından profile girdi. Kapağa girdi yani belki de. Belki de giremedi. Bakalım bir. Giremedi. Neyse. Sonra görüşürüz. Prestijimiz 2436 olmuş. Tekrar görüşürüz.